Asya Formula üç serisinde yarışmaya hazırlanan temsilcimiz Cem Bölükbaşı, Formula bir yolunda önemli bir adım attığını düşünüyor. Sanal pistlerde elde ettiği başarılarla adından söz ettiren ve simülasyondaki gücünü gerçek pistlere taşıyarak bu ölçüden önemli bir örnek teşkil eden genç yarış pilotu Cem Bölükbaşı, geçtiğimiz günlerde BlackArts Racing ekibiyle Formula üç Asya Şampiyonası'nda mücadele edeceğini açıklamıştı. Bölükbaşı F üç Asya serisinde BlackArts Racing Team adına yarışacak ve burada Lorenzo Fluxa, Zdenek Kovanek ve Rafael Villagomez'le takım arkadaşı olacak. Seride Roy Nissany, Guan Yu Zhou ve Jehan Daruvala gibi Formula iki pilotları da mücadele edecek. Sezon öncesi heyecanını paylaşan Bölükbaşı, motor sporlarının en üst seviyesi olan Formula bir'de ülkemi temsil etme hayalime bir adım daha yaklaşıyorum. Çok mutluyum. Sanaldan gerçek pistlere geçen hikayemde yanımda olan herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Basketbol, yelken gibi çok sayıda spor dalını destekleyen ve bu alanlarda ülkemizden genç sporcuların yetişmesini sağlayan Doğuş grubuna da bu heyecanlı serüvenimde bana güvendikleri, ana sponsor olarak beni destekleyip ülkemi temsil etmeme vesile oldukları için özel teşekkürlerimi iletiyorum dedi. F üç Asya serisinin ilk ayağı yirmi dokuz otuz Ocak tarihleri arasında Dubai'de gerçekleşecek. İlk hafta sonu toplamda üç yarış, dört beş Şubat ve altı yedi Şubat tarihleri arasında Abu Dhabi Yas Marina'da üçer yarış düzenlenecek. Bu sezon başarılı pilotlarla aynı takımda yarışacak olan Bölükbaşı, on iki on dört Şubat ve on dokuz yirmi Şubat tarihleri arasında gerçekleştirilen son iki ayakta da üçer yarış tamamlayarak toplamda on beş yarışa çıkmış olacak. Yarışlar F üç Asya'nın YouTube kanalından canlı olarak izlenebilecek. Son olarak Bölükbaşı iki bin on dokuz ve iki bin yirmi sezonlarında G T dört Avrupa Şampiyonası'nda Bursa Otomotiv Motorspor'la mücadele etmişti.